Selamun Aleyküm kıymetli Müslüman kardeşlerim, değerli Hayder ailesi. Bizlere emanet etmiş olduğunuz hayırları, kurbanları gördüğünüz gibi çadır kente ulaştırmaya devam ediyoruz. Büyük bir kısmını ulaştırdık. Diğer kısmını ulaştırmaya devam edeceğiz inşallah. Burada gördüğünüz gibi ulaştırdığımız eti hemen ihtiyaçlarından dolayı pişirmeye başladılar. Mevla Teala Azze Celal ve Tekaddes Hazretleri yapmış olduğunuz ve yapacağınız hayırları dergah-ı izzetinde kabulü karin eylesin. Bizleri de buna vesile eylediğiniz için tekrar tekrar sizden razı olsun. İşte görüyorsunuz, bu videoları çekmemizdeki amaç da sizlere bu halleri anlatmak, ulaştırmak ve mümin mümin kardeşi için yaşar düsturuna en hızlı bir biçimde yapışarak buradaki mümin kardeşlere en hızlı şekilde güzel yardımlar göndermektir. Siz zaten bu işi biliyorsunuz, sahipleniyorsunuz, sahipleneceksiniz de. Bu işin sahibi Allah. Biz bu işe ihtiyacımız var hepimizin, bütün Müslümanlar olarak. İnşallah Hayder ailesi olarak, Hayder ailesiyle beraber bu işe sarılalım cemaat-i Müslümin. Sizleri seviyoruz, hürmet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.